Ne işi var bu kadının burada sarayda? Nasıl girdi? Kim aldı?
Bağışlayın sultanım. Yemin ederim benim bir günahım yok.
Ne yaptınız anlat. Yoksa seni de onunla beraber kovarım saraydan.
Hatun şifa getirdi. Şehzademize ve Halime Sultanımıza tatbik ettik.
Ne şifasıymış bu?
Çiçek illetine karşı. Bir umut dedik, inandık. Allah'a sığındık.
Sultanım, hakikaten şifa mı? İşe yarar mı?
Hayal gibiydin o gece. Herkesin aynı anda gördüğü bir rüya.
Şifayı söyleyin ne olur. İyileştirir mi? Çare olur mu?
Bunu ancak Rabbim bilir. Arzu ederseniz hünkârımız için de hazırlayabilirim.
Hayır. Zinhar olmaz. Cihanın en mahir hekimleri burada. Şifası olsa onlar bilirdi. Ne malum evladımı zehirlemeyeceği. İstemiyorum uğursuzu. Çıkarın.
Beni bul.
Bunu da götür.
Düş önüme.
Sultan.
Hadi.
Bülbül Ağa.
Aha. Kanatsız meleğimiz arzı endam etti.
Saraydan çıkmam lazım.
Sen de iyi alıştın saraydan çıkmaya mübarek. Ne oldu? Ahali sarayı mı bastı gene? <laughs> Hayır olsun. Mesele nedir? Ne demeye çıkacaksın?
Sebebini sorma. Bana güven. Hayırlı bir iş. Zaten sen de benimle geleceksin.
Ya hatun ben seni nasıl çıkartayım dışarı? Üstelik nereye gideceğimizi dahi bilmeden.
Benim için Bülbül Ağa.
O gece yaptıklarından sonra çiğ tavuk yerim ben senin için. Lakin ben de canımı sokakta bulmadım. Sultanlarımıza nasıl hesap vereceğim? Bakmayın öyle hatunlar, olacak iş değil. Zinhar şuradan şuraya adımımı atmam, onu da söyleyeyim.
Of. Vallahi aklına uyduk hatun. Ne işimiz var bu meczubun evinde? Gölge hatunu da aşağıda bıraktık. Kim koruyacak bizi?
Sessiz ol.
Sübhanallah.
Ben de seni bekliyordum.
Şehzademize yaptığın şifanın aynısını hünkârımıza da yapmanı istiyorum.
Ben değil hatun, sen yapacaksın. Zira içeri almazlar beni.
Zinhar olmaz.
Ne yapacağım söyle. Nedir bu hastalığın şifası?
Şifa dediğin hastalığın bizzat kendisidir. Karşılığında ne vereceksin onu de. Malum her şeyin bir bedeli vardır.
Ne istersen veririz. Yeter ki hünkârımız iyileşsin. Seni altına, mücevhere boğarız.
Tedarikli gelmedik. Lakin o cevizin içinde şifa varsa alemin en zengin büyücüsü olursun, onu da söyleyeyim.
Bu bir büyü hatun. Kanından, ruhundan, kalbinden bir parça vermez isen zinhar şifa tutmaz.
Hünkârımız için verebileceğim tek şey canım. Eğer kastettiğim buysa.
Avluya çıktığın gece gördüm. Hiç düşünmeden canını feda ettin. Ama şimdi daha fazlasını yapacaksın.
Daha fazlası ne olabilir ki?
Ömrün boyunca böyle kor ateşler üzerinde yürüyeceksin. Sevdiğin ve seveceğin herkesin ölümüne şahit olacaksın. İşte ödeyeceğin bedel bu. Razı mısın?
Razıyım.
Beni işitmedin galiba. Bu büyülü şifayı yapar isem ömrün boyunca sevdiğin herkes gözlerinin önünde ölecek. Herkesin yasını tutacaksın.